Merhabalar, ben Abdullah Ulutürk. Bugün Girişimcilik Vakfı stajım için e, başvuru e, videosu çekiyorum. E, Ben şu anda Tunus'tayım. O yüzden arkadan <laughs> gelecek sesler için kusura bakmayın. Başka çekecek yer bulamadım. Ben Project Intern, Impact Intern ve Youth Academy Intern pozisyonlarını seçtim. Bunlar genel olarak benim geçmişteki deneyimlerimden kaynaklanıyor. Bu yüzden seçtim. Çünkü daha önce Erasmus kapsamında iki projede asistan koordinatörlük yapmıştım. Ve şu anda da üniversitede üç farklı hocamla birlikte araştırma projeleri yürütüyorum. Onun dışında öğrenci temsilcisiyim ve üniversitedeki öğrencilere mentörlük yapıyorum. Bu yüzden de iletişim becerilerimin oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Genel olarak Girişimcilik Vakfı'na neden başvurduğuma gelirsek, ben Girişimcilik Vakfı'na çok önem veren birisiyim. Çünkü bence ülkemizde gençlere destek veren en büyük vakıflardan biri. Ve bu yüzden de bu desteğin karşılığında bence de benim yapabileceğim en küçük şey staj yapıp size destekte bulunmak. Öyle. Tekrar böyle bir ortamda video çektiğim için kusura bakmayın. Umarım güzel bir değerlendirme süreci geçiririm. Ve teşekkürler.